Haberler.com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün yayın konuğumuz ekonomist Necmettin Batırel. Necmettin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Bugün dolar ve altın piyasasını konuşacağız ama ilk sorum olarak şöyle başlamak istiyorum. Merkez Bankası biliyorsunuz piyasa beklentisinin üzerinde 200 baz puan faiz indirdi. Bu oran biraz da tabii ki sürpriz oldu. Piyasa bu indirimi sizce önümüzdeki günlerde nasıl yorumlayacak?
Evet. Evet, tabii gerçekten Merkez Bankası sürpriz yapmayı seviyor. Geçen ay da biliyorsunuz yani hiç indirim beklenmiyordu. Birdenbire 100 baz puanlık bir indirime gitti. Piyasalar şaşırdı. Bugün de 50 ile 100 baz puanlık bir indirim bekleniyordu Merkez Bankası'ndan. Fakat 200 baz puanlık bir indirime gitti. Önden yüklemeli yapıldığını söylüyor Merkez Bankası, öyle yaptığı açıklamadan ben onu anlıyorum açıkçası. Yani Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamayı dikkatle okudum ben. Karar metninde bir defa şahin ifadeler yok. Yani yıl sonuna kadar daha sert faiz indirimlerine gideceğiz diye bir ifade yok. Zaten sınırlı bir alan kaldı diyor faiz indirimi için diyor yıl sonuna kadar diyor. Bu neyi gösteriyor? Yani benim anladığım kadarıyla bir 100 baz puanlık bir indirime daha gidebilir. Ama ne zaman gidebilir? Benim anladığım kadarıyla Aralık ayında gidecek.
Hı hı.
Kasım ayında yapmayacak. Öyle bir tablo var. Yani ortaya çıkmış tablo öyle gösteriyor aslında. Önden yüklemeli demek bu demek. Yani Kasım ayında yapacağı faiz indirimini bugünden yapmış. Bunu niye yaptı?
Hı
Bakın Merkez Bankası açıklamasında bu çok net bir şekilde ifade ediliyor. Merkez Bankası diyor ki daha önce uygulanan sıkı para politikası dolayısıyla diyor, tamam mı? Kredilerde diyor beklenen diyor artış yaşanmadı. Merkez Bankası'nın amacı şu anda artık kur istikrarı değil, tamamen büyümeye odaklanmış vaziyette. Yani büyümeyi arttıracak bir politika izliyor Merkez Bankası 2 aydan beri. Bunu hemen belirtmek lazım. Yani Merkez Bankalarının görevi aslında kur istikrarını sağlamaktır ama yeri geldiği zaman büyümeye de odaklı bir politika izleyebilirler. Mesela Amerikan Merkez Bankası aynı şekilde, Avrupa Merkez Bankası aynı şekilde, İngiltere Merkez Bankası aynı şekilde. Yani büyümeye odaklı bir politika izliyorlar. Bunu da garipsememek lazım. Aslında son derece doğal bir tablo.
hı.
Zira hükümetin istediği de biliyorsunuz. Yani ülkeyi büyütmek, üretimi arttırmak, işsizliği azaltmak. En büyük hedefleri bu tabii hükümetin. Bunu yapmak için ne yapacak? Faizleri indirmek gerekiyor. Yani faizleri indirdiği zaman Merkez Bankası ne oluyor? Tamam, kurlar yükseliyor. Ama kurlar yükseldiği zaman artık eski Türkiye yok. Yani Merkez Bankası'nın rezervleri biraz önce açıklandı işte. 126 milyar dolara dayanmış Merkez Bankası rezervleri. Yani son 3 ay içerisinde yaklaşık 40 milyar dolarlık bir artış var. Bu çok önemli bir artış. Bu nasıl sağlanıyor?
Hı hı.
İhracat gelirlerinin artmasıyla sağlanıyor.
İhracat gelirleri nasıl artıyor diye soracak olursanız işte işletmeler ucuz kredi, ihracatçılar mesela ucuz kredi buluyorlar ama diğer işletmeler, diğer ticari kredi işletmeler ucuz kredi bulmakta zorlanıyorlar şu anda. İşte Merkez Bankası artık bunu takip ediyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani ticari kredi kullanımının miktarını takip ediyor bankalardan. Bunu yeterli görmemiş. 100 baz puanlık indirime gitmesine rağmen bunu yeterli görmediği için 200 baz puanlık bir indirime gitti. Artık bundan sonra top bankalarda, biliyor musunuz? Yani bankalar mevduat kredi faizleriyle birlikte, mevduat faizleriyle birlikte ticari kredi faizlerini aşağı çekerse, ki mutlaka çekmek zorunda kalacak artık, bu rakamlar bunu gösteriyor. 200 baz puan yüksek bir indirim. O zaman ne olacak? İşletmeler daha ucuz kaynağa ulaşacaklar. Daha ucuz maliyetle kaynak bulacaklar. Ucuz kaynak bulduğu zaman bir defa üretimlerini arttıracaklar. Zam yapmayacaklar. Bakın enflasyonun frenlemenin en önemli göstergelerinden bir tanesi bu. Bir defa siz zammı önlemeniz lazım bir defa bir. Yani fiyatların düşmesi ikinci etapta gelir. Fiyatlar nasıl düşer? Eğer üretim artışı, yani talebi geçecek olursa, arz, piyasaya sürülen mal arzı piyasadaki talebi aşacak olursa o zaman fiyatlar düşer normal şartlarda. Bir de şu anda fiyatlarda sürekli yükseliş beklentisi hakim, biliyor musunuz? Yani en büyük olumsuz etkisi enflasyon üzerinde bu. Yani herkes fiyatlar yükselecek diye bekliyor. Yükselecek diye beklediği zaman üretici de zam yapıyor normal şartlarda. Tabii burada da dikkat edilmesi gereken en önemli gelişmelerden bir tanesi de üretici fiyatları ile tüketici fiyatları arasındaki farkın kapanması.
Hı hı.
Yani şu anda ikiye çıkmış vaziyette. 19.58 tüfe, manşet tüfe, üretici fiyatları %45'i aştı ya. Yani neredeyse iki mislinden fazla bir artış var. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani üretici fiyatları mutlaka ve mutlaka bu kendisindeki bu maliyet artışını mutlaka tüketiciye yansıtacaktır. Yani enflasyon bu yüzden yüksek kalacak diye bir beklenti var. Bu yüzden de sürekli zam üstüne zam yapılıyor. Zam üstüne zam yapılıyor. Kimse de ağzını açıp tek kelime söyleyemiyor. Maalesef böyle bir ikileme girmiş vaziyetteyiz. Ama benim gördüğüm kadarıyla şu anda bir defa ihracatı teşvik diye bir şirket kuruldu biliyorsunuz mecliste. Bu önemli bir destek sağlayacak ihracatçılara. Diğer taraftan yeni bir kanun tasarısı var mecliste.
Evet. Hı hı.
Nakit desteği diye. Nakit işletmelere nakit verecekler, destek sağlayacaklar.
Hı hı.
Böyle bir tablo var ortada.
Evet.
Yani hükümetin şu anda en büyük hedefi benim gördüğüm kadarıyla ikinci çeyrekte elde edilen %21.7'lik büyüme hızının sürdürülebilmesini sağlamak. Yani aynı hızda olmasa dahi mutlaka büyümesini sağlamak. Mesela geçen sene ben baktım 6.7 olmuş. Üçüncü çeyrekte büyüme rakamı. Oldukça yüksek bir rakam. Şimdi 6.7'nin çok üzerinde bir rakamla karşılaşmanız lazım ki yani bunu sürdürmeniz lazım. Bunun altında bir rakam ortaya çıkarsa eksi çıkacak. O zaman da diyecekler ki bakın gördünüz mü diyecekler. %20.7'lik büyüme hızı hormonlu bir büyümeymiş diyecekler. Yani piyasaya birazcık güvensizlik aşılayacaklar benim anladığım kadarıyla. Ama işte bu tablonun oluşması istenmiyor. Bu yüzden de benim gördüğüm kadarıyla şu anda Merkez Bankası doğrusunu yaptı.
Hı hı.
Piyasada bir tepki oluştu tabii. Sürpriz karar çıktığı için ortaya dolar 9.48'e çıktı. Yani rekor düzeye çıktı. Euro 11 TL'yi aştı normal şartlarda. Ama benim anladığım kadarıyla burada...
Şimdi burada da aslında Necmettin Bey şöyle bir soru yönelteyim sizlere aslında tam da bu konu üzerinde siz yorum yaparken. Şimdi biliyorsunuz tabii indirim sonrası dolar 9.49'la altın da 541 lirayla rekor kırdı.
Evet. Evet. Evet.
İlerleyen günlerde dolar ve altında yeni rekorlar görebilir miyiz?
Şimdi altının yükselmesi tabii ki Türk lirasının dolara karşı değer kaybından kaynaklandı. Yoksa onsta ciddi bir artış yok.
Hı hı.
Fakat benim gördüğüm kadarıyla yerli yatırımcılar şu anda geçen hafta satıcı duruma geçmişler. Yani çok enteresan. Yüksek fiyatları tabii satarak kar etmeyi amaçlamışlar. Anlaşılan o. Yani bir defa yerli yatırımcı bakın geçen sene aldığı dolarla şu andaki seviye arasında %10, %11'lik bir fark var. Yani çok az bir fark var. Enflasyon altında bir gelir elde etmişler. Çok büyük bir sıkıntı içerisindeler şu anda gerçekten. Yani geçen sene bu zamanda dolar alanlar %11 kar etmiş.
Hı hı.
Oysa enflasyon %19,5. Yani bir de aradaki farkı çıkarttıktan sonra bize bir de %18'lik faizi ekleyin. Yani faizi yatırılmış olsaydı elde edeceği parayı ekleyin. Yani çok büyük bir zarar içerisindeler. Benim gördüğüm kadarıyla yerli yatırımcı yavaş yavaş dövizden çıkıp borsaya girmeye başladı. Borsa İstanbul'a girmeye başladı yavaş yavaş. Özellikle halka arzlarda büyük katılımlar var. Yine halka arzlarda. Yani dolardaki yükselişin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum yani Ahmet Bey. Yani şunun için tahmin etmiyorum. Zira piyasada alıcı yok ya. Tam tersi satıcı var. Yani Merkez Bankası'nın rezervleri yükseliyor. 126 milyar dolara yükselmiş. Merkez Bankası Başkanı ne dedi? Bu yılı dedi rekor düzeyde kapatacağız. Rekor neydi? 2013 yılında ulaşılan 135 milyar dolar. Demek ki orayı aşacakmışız yani. 140-150 milyar dolara kadar yükselen bir Merkez Bankası rezervinden söz ediyoruz biz şu anda. Böyle bir güçlü rezerv karşısında piyasada insanlar döviz almazlar. Niye almazlar? Merkez Bankası'nın eli güçlüler ya. Dövize ihtiyacımız yok gider. Bakın cari açık da daralıyor. 21 milyar dolara inecek inşallah bu yıl sonunda cari açık. Cari açık niye daralıyor? İhracattaki büyük artıştan dolayı cari açık daralıyor. Döviz getiren kalemlerde çok büyük bir kazanımlar söz konusu. Türkiye'ye sipariş yağıyor ya şu anda Allah'ını seversen. Yani Tekstil, demir çelik, ondan sonra beyaz eşya, mal yetiştiremiyorlar ya, mobilya, mal yetiştiremiyorlar. Hakikaten bakın ben size söyleyeyim. Bu yüzden de ben şu anda görünen merkez cari açıktaki daralmayla birlikte artık dövizdeki yükselişin kalıcı olması mümkün değil. Bakın ben size söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka bu fiyatları aslında benim anladığım kadarıyla satış fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Çıktığı zaman gitsin başka enstrümanlar girsin. Hazine bonosu alsın, Eurobond bonosu alsın. Hem dövize dayalı hem de getirisi yüksek. Diğer taraftan borsaya girsin. Bakın borsada bilançolar açıklanıyor. 2 kat, 3 kat karlar var bu hisse senetlerinde. Hisse senetleri şu anda %16, %17 iskontoda ucuz olarak satılıyor. Yani böyle bir fırsat her zaman ele geçmez. Bakın ben size söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Dövizde kalmak atıl bir vaziyette parayı bağlamaktan başka bir anlam taşımıyor.
Hı hı. Evet. Şimdi Necmettin Bey, dolarda 10 rakamları konuşuluyor. Bu rakamın gerçekleşme olasılığını siz nasıl görüyorsunuz?
Evet. Yani 9,5 olmuş, 10 olmuş Ahmet Bey, o kadar önemli bir şey değil yani aslında çok az bir fark var arada. Bir defa kurlardaki yükseliş nasıl olumlu bir etki meydana getiriyor ben piyasada biliyor musunuz? Yani Türk ekonomisi üzerinde daha doğrusu. Bir defa ithal malların fiyatları artıyor. İthal malların fiyatları arttığı için tüketimi azalıyor. Yani dışarıya ödediğimiz dövizi daha az döviz öder hale geliyoruz. Bu da ne oluyor?
Hı hı.
Cari açıktaki daralmanın artmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi bu. Geçen ay 528 milyon dolar ilk defa cari açık verdik ya. 22 ay aradan sonra. Cari fazla verdik. Pardon, yanlış söylüyorum. Cari fazla verdik. Yani döviz gelirimiz döviz giderimizi aştı. Bu çok önemli bir tablo. Bakın ben size söyleyeyim. Yani insanlar böyle bu rakamları gördüğü zaman özellikle iş dünyası rahat bir nefes alıyor. Yani korkular ortadan kayboluyor. Yani şu anda meydana getirilmek istenen algı operasyonu gerçekten etkisini yavaş yavaş kaybedecek. Yani balon olduğu belli ya hakikaten algı operasyonu. Yani kimse bunlara itibar etmiyor. Bakın reel sektörün güven endeksi 113.4. Reel sektör yani iş dünyasının güven endeksi bu. Bu çok yüksek bir rakam. Demek ki güven artıyor. Diğer taraftan cari açık daralıyor. Üretim artıyor. Yani Türkiye'nin gerçekten şu anda bence karamsar olmaya hiçbir neden yok. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika gezisinde çok önemli enerji anlaşmaları imza attı. Angola ile enerji anlaşması yaptı. Nijerya ile enerji anlaşması yaptı. Bunların inşallah Türkiye'deki enerji şirketleri mesela Angola'da gidip şey yapıyor. Aksa Enerji mesela. Orada santral kurup üretime başlıyor. Bakın Türkiye'de gerçekten dış politikada çok başarılı bir süreç izliyor biliyor musunuz Ahmet Bey? Dış politikada izlenen bu başarılı süreç işte ihracattaki yeni pazarların açılmasını beraberinde getiriyor. Yani zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan giderken nasıl gidiyor? Bakanlarını alıyor yanına tabii normal şartlarda. Ama bir iş adamı ordusuyla beraber gidiyor ya. Evvela yolu açıyorlar. Arkasından da iş adamları patır patır anlaşmaları imzalıyorlar.
Bakın şu anda KOBİ'ler var biliyor musunuz? KOBİ'ler Türk ekonomisinin %80'ini teşkil eden şirketler. Küçük küçük şirketler. Ya ben bunlara baktım geçen de hangi ülkelere ihracat yapıyorlar diye. İnanır mısınız? Dünyada ismini bilmediğim, ondan sonra hiç bugüne kadar duymadığım şehirlere patır patır mal satıyorlar ya. Ve sattıkları mallarını paralarını alıyorlar normal şartlarda. Artık büyüme bu şekilde gerçekleşiyor. Bütün dünyanın gündemindeki olan gelişme bu. Türkiye şu anda OECD ülkeleri arasında birinci sırada gelişen bir ülke. Bakın OECD'nin birincisi. Çin'i bile solladık ya. Bakın ben size söyleyeyim, sollayacağız inşallah bu sene. Yani Türkiye gerçekten dünyanın göz bebeği bir ülke. Tam bir yatırım üssü haline geldi. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile arasındaki ilişkileri niye düzeltti? Niye düzeltti? Türkiye çok önemli bir pazar haline geldi de o yüzden. Bir de bölgesel güç haline geldi Türkiye. Bu yüzden de Türkiye ile ilişkileri bir tarafa attı. Soğuk ilişkileri tamamen sıcak ilişkilere başladı. Yatırıma geliyor Birleşik Arap Emirlikleri. Bakın çok önemli ya. Bütün Arap ülkeleri Türkiye'ye geliyorlar. Akın akın geliyorlar. Dün Turizm Bakanı söyledi ya. Dedi ki bir gün içerisinde dedi Ahmet Bey, bir gün içerisinde gördünüz mü bilmiyorum ama tam 135 bin turist gelmiş Türkiye'ye. 135 bin. Korkunç bir rakam ya bu. Bu yılda da inşallah 22 milyar dolar turizmde gelir hedefimiz var dedi. Buna ulaşacağız dedi. Biliyorsunuz turizmde 32,5 milyar dolara ulaşmıştık pandemi öncesinde. Pandemi sonrasında tabii 12 milyar dolara kadar gerilemişti. Pandemi dolayısıyla artık kimse dışarı çıkmamıştı, evine bağlanmıştı. Ama turizm, bakın bacasız turizm, bacasız sanayi. Yani bütün bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman görünen şu. Türkiye gerçekten hızlı büyüme potasında, istikrarlı bir büyüme potasına girmiş, istihdamı arttırıyor, üretimi arttırıyor, işsizliği azaltan bir süreç içerisinde bulunan bir ülke halinde karşımıza çıkıyor. Bu da tabii ben bundan gurur duymamak mümkün değil. Bakın ben size söyleyeyim. Yani Avrupa, ya Allah'ını seversen İngiltere'de, Fransa'da marketlerde yiyecek kalmamış ya. Korkunç manzara ya. Kıtlık çekiyor adamlar. Türkiye'de hamdolsun her şey var ya. Yani Türkiye'de şu anda en önemli problem Ahmet Bey işsizliği azaltmak. Bakın 15 ile 24 yaş arasındaki işsizlik geçen ay 23.1'den 22.7'ye geriledi. Bu çok önemli bir gelişme. Bakın özellikle genç kesimde. Genç kesim biliyorsunuz yani üniversitede mezun işsizler bunlar. Bunları mutlaka mutlaka iş sahibi yapmamız lazım.
Evet.
İnşallah önümüzdeki dönemde yeni atılımlarla, yeni alanlarla bunlar da işlerine kavuşacaklar. İşsizliği biz tek haneye düşürürsek, yani %12'lerden %9'lara, %8'lere indirirsek bizim için ideal bir rakama ulaşmış oluruz. Bakın %2, %3 demiyorum. %7, %8 olsun bizim için ideal bir rakama ulaşmış olur.
Necmettin Bey, şimdi Merkez Bankası sizce Kasım ve Aralık aylarında faiz indirimine devam eder mi?
Bence Kasım ayında yapmayacak. Yani Kasım ayında yapmaması için biraz önce sözünü ettiğim gibi yani ticari kredi faizlerinde eğer beklediği artış yaşanırsa Kasım ayında yapmaz. Bakın sizin piyasanın takip etmesi gereken önemli ölçü bu. Yani ticari kredi faizleri artıyor mu azalıyor mu yoksa yerinde mi sayıyor? Buna baksınlar. Eğer artıyorsa Kasım ayında faiz indirimine gitmez. Bunu Aralık ayına teyir eder büyük bir ihtimalle. Zaten yıl sonu TÜFE 14,5 biliyorsunuz. Yani beklentisi 14,5 oldu. Yani artık Merkez Bankası'nın manşet enflasyon diye bir kaygısı kalmadı Ahmet Bey. Yani manşet enflasyona bakarak artık hareket etmiyor. Etmemesi de lazım Merkez Bankası'nın. Tamamen çekirdek enflasyona odaklandı. Zira enflasyon sadece bizde değil, bütün dünyada artıyor ya. Ya Avrupa'da baksanıza tarihinde ilk defa yıllık enflasyon 3,4 olmuş ya. Korkunç bir rakam bu. Niye korkunç diyorum biliyor musun? Yani 3,4 büyük bir rakam değil ama %1, %1,2 hareket eden yıllık enflasyon Euro bölge Avrupa'da yani %3,4 çok yüksek bir rakam ya. 3'e katlanmış. Amerika'da da aynı şey. 5,5 oldu ya enflasyon. Yıllık enflasyon. 5,5 oldu. Ya diyorlar ki 5,5 rakam çok yüksek mi? Evet çok yüksek. Amerika için çok yüksek. %1,5, %1,7 arasında enflasyon yaşayan bir ülke, yıllık enflasyon yaşayan bir ülke bunu 3 kat arttırmış vaziyette. Yani bütün dünyada tedarik zincirinde büyük bir sıkıntı var.
Hı hı.
Diğer taraftan talepte büyük bir artış yaşanıyor. Büyük bir talep patlaması yaşanıyor. Yani pandemi sonrasında. Firmalar buna pek hazırlıklı değillerdi. Stokları vardı ellerinde. Stoklar bitti. Stoklar bitince tabii yeni üretimler talebe yetmiyor normal şartlarda. Bu yüzden de fiyatlar sürekli artıyor.
Hı hı.
Türkiye'de de artması son derece doğal ama inşallah benim gördüğüm kadarıyla bu hal kanununun meclisten çıkmasıyla birlikte gıda ve sebze ve meyve fiyatlarında yükseliş gerçekten frenlenecek diye ben düşünüyorum.
Evet. Son olarak doların düşürülmesi için Merkez Bankası ne yapabilir?
Merkez Bankası'nın artık doları düşürmek diye bir kaygısı yok Ahmet Bey. Bakın ben size söyleyeyim. Yani dolar gittiği yere kadar gidecek. Eğer alıcısı varsa yükselişini sürdürür. Alıcısı yoksa mutlaka düşer. Bakın ben size söyleyeyim. Bu arz talep meselesi. Demin söylediğim gibi yani dövizde de aynı şekilde
Hı hı.
arz yükselirse yani talep yükselirse döviz kurları yükselir.
Hı hı.
Döviz kurları bugüne kadar hep yükseldi. Niye? Talep vardı. Ama artık yeterli talep yok. Tam tersi piyasada satıcı konumuna düşmüş vaziyette. Merkez Bankası'nın aslında bakın Ahmet Bey eğer piyasaya müdahale ederek dövizi düşürmeye çalışırsa demek ki piyasa insanlar şunu anlayacaklar. Demek ki kötü bir tablo var ekonomide ortada da diyecekler, tamam mı? Merkez Bankası böyle müdahale etmek zorunluluğunu hissediyor diyecek. Tamam mı? Böyle bir imkan elinde olsa dahi yapmaz. Yapmaması da son derece doğal. Zira bu tip müdahaleler biliyorsunuz belli bir süre için etkili oluyor. Ardından tekrar yükseliyor. Aslında Merkez Bankası'nın yapması gereken ne biliyor musunuz Ahmet Bey? Şu anda döviz alım ihalesi açması lazım. Satış değil. Dövizi alırım demesi lazım piyasadan. Piyasada alıcı yok ya. Dövizi kim satacak mesela? Bir tek alıcı Merkez Bankası. Merkez Bankası da kuru belirleyecek. İstediği gibi aşağıya çekecek onu. Tamam mı yani? Hem kuru düşürmüş olur hem de Piyasada büyük bir alıcı konumunda düştüğü için insanlar rahatlıkla elindeki dövizi satmış olurlar.
Hı hı.
Bence böyle bir tabloyla karşılaşabiliriz önümüzdeki dönemde. Artık resimler değişti. Merkez Bankası şu anda piyasanın önünde gitmeye başladı. Ahmet Bey, dikkat ediyor musunuz? Daha önce hep ne yapardı piyasa? Merkez Bankası kararını açıklamadan önce hep kurları yükseltir, yükseltir, yükseltirdi. Merkez Bankası eyvah derdi, kurlar yükseliyor, maliyetler artacak, ne yapayım? Faizleri arttırayım derdi. Faizleri arttırırdı, kurlar hemen düşüşe geçerdi. Merkez Bankası ne zaman faiz kararı açıkladı, hemen onun üstüne yükseltirlerdi. Artık Merkez Bankası böyle bir oyun içerisinde değil. Merkez Bankası şu anda oyunu belirleyici konuma geldi. Artık diyor siz diyor bana tabisiniz dedi piyasaya. Piyasada bunu kabul etmekte biraz zorlandı ama gördüğüm kadarıyla ilk etapta artık yavaş yavaş bunu kabul etmek zorunda. Zira Merkez Bankası'nın rezervleri bunda çok elini güçlendirmiş vaziyette.
Hı hı. Evet. Necmettin Bey, yayınımızın sonuna doğru geldik. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyircilerimiz, bugün ekonomist Necmettin Batırel yayın konuğumuzdu. Tekrardan bir başka yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.